Kardeşim özetle e, dilekçe verelim. Adalet Bakanlığı'na, e, Milli Eğitim Bakanlığı'na, RTÜK, e, artık başka şey mi nereler varsa. E, her yerde bir komünist, Stalinist, P K K'lılara karşı uyaralım. Mesela okulda P K K'lı varsa atılsın kardeş.
Evet.
P K K yayını yapan televizyonlar kapansın. Alenen P K K yayını yapıyor yani. Yahut okulda adam, ya öğrenci adam bir şey bilmem ya kardeşim, Türkiye'yi bölmek, Türk askerini öldürtmek isteyen adamlar. Açıkça da bunu söylüyor. Onlar dağda vuruyor, biz burada vuruyoruz diyor. Vuracağız diyor. Daha ne desin? Kardeşim yani çok sıradan nedenlerden bazen kayıt değil mi? Ortadan kaldırılıyor. Efendim, öğrenci okuldan uzaklaştırılıyor. Öğrenciliği tamamen kaldırılsın. Yani bu adamın öğrenci olmakla ilişkisi kalmamıştır. Bu kadar. E, diplomasını da varsa geçersiz hale getirmek lazım. Yani hukuki hiçbir hak bırakmayacaksın. E, yapıyorsa görelim o zaman. Mesela sakallı, başörtülü herkese saldırma modası çıktı. Eskiden sen Hümeynicisin derlerdi. Her mevsim muhabbetleri değişiyor. Yani kardeşim ne alakası var? Yani daha önce işte Talibancısın, El-Kaidecisin, e şimdi de IŞİD'cisin. Bunlara prim vermemek lazım. Ee, ılımlı solculara bir söz gerekmez. Yani mesela terör, şiddet yanlısı değilse, fikir savunuyorsa savunsun. Bağnazlıklarına çekiniyorsa çekinsin, çekinebilir. Ama stand yıkmak, ortalığı falan dağıtmak bunlar çirkin. Ama bağnazlar da hakikaten e, çok kaşar ve azgın oluyorlar ya. Yani sola kızıyoruz ama e, adamlar palazlandığında e, çok itleşiyor ve çok saldırganlaşıyorlar. Bir de cahil laf söz de dinlemiyor. Yani bağnaz çok tehlikeli bir mahluk. Yani ikna edilmesi falan mümkün değil. Ee, ılımlı, aklı başında insanlara böyle adamları musallat etmemek lazım. Ne P K K'yı ne de bağnazları. Yani Türk gençliğinin genel yapısı çok iyi. Böyle ılımlı, sevecen, aklı başında dengeli gençler. Ee, Bağnazların onları huzursuz etmesi, P K K'nın huzursuz etmesi olmaz. Ama P K K tabii çok daha ayrı bir yapı. P K K'da çok sert önlem alınması lazım. P K K'lı eylemcilerin okuldan atılması için e, ilgili birimlere dilekçe verelim. Ayrıca mecliste de kanun çıksın. E, milletvekillerine de mektup yazalım. Derhal atılsın P K K'lı üniversiteliler. Derhal. Çünkü bunlar yarın bir gün üniversitede mezun olup devletin kilit noktalarına geliyorlar. P K K'lı hakim, P K K'lı savcı oluyor. P K K'lı doktor oluyor. E bu çok ciddi bir tehlike. Yani yılanın başı küçükken ezilmesi lazım. Ee, okulda alenen eylem yapıyorsa P K K eylemi bitti. Okuldan atılması için yeterli olsun. Bağnazlara da bağırtı çağırtı değil de onlara e, kitap dağıtsınlar aydın olanlar. E, bilgilendirsinler. E, panel yapsınlar, onlarla tartışabilirler. Yani bağnazlığın tehlikesi, ürkütücülüğü anlatılabilir. E, daha kendilerini frenlemelerine sebep olabilir. Çünkü bağnazlık e, bir yere musallat oldu mu onun kendi bir sistemi var. E, kendi sisteminin tamamını oturtmak ister bağnaz. Çünkü bağnazlık bin kollu ahtapot gibidir. Yani sen bir kolunu kessen o dokuz yüz doksan dokuz koluyla yine boğmaya devam eder. İlgili şahsı da boğar, insanları da boğar. Çünkü gelenekçi ortodoks sistem bir bütün. Mesela kadın taşlayarak öldürme var, sakalını kesen adamı öldürme var, zekat vermeyeni öldürme var, namaz kılmayanı öldürme var.
Evet.
Hepsi var. Mesela bir tanesini engellesen öbürünü yapar. Birini engellesen öbürünü yapar. Bir felaket ve helaket sistemidir gelenekçi ortodoks sistem. Ve bütün dünyada Müslümanlara karşı nefrete sebep oldu. Ve Müslümanlara karşı nefret gittikçe artıyor ve Avrupa'da da aşırı sağ gittikçe güçleniyor. Bu gelenekçi ortodoks Müslümanım diyenlerin yüzünden. Hem kendini yakıyor, hem İslam'ı yakıyor, hem bütün mazlumlara zarar veriyor. Ve e, nefes aldırmadan bu e, canavar ilerlemeye devam ediyor. Halbuki İslam sevgi, merhamet, barış, kalite, güzellik, demokrasi, derin düşünme, bilim ve sanat her türlü güzelliktir. Ama bağnazlıkta böyle bir kafa yok.
Bağnazlıkta sadece acımasızlık vardır. Hem kendine dünyayı cehenneme çevirir, hem de insanlara cehenneme çevirmeye kalkar. Mesela bak burada dekolte hanımlar oluyor. Şimdilik güçleri homurdanma şeklinde oluyor. Ama eline güç geçmiş olsa yani çok vahşileşir bağnaz sistem. Zannedildiği gibi olmaz yani. Çok acımasız olur. Yani bu Kuzey Kore'den farkı kalmaz. Yani sadistlikte ve acımasızlıkta. Yani ve bu onu da Allah adına yapar. Yani akılsızca e, şiddetle övünüyor. Önüne gelenin ayağını bacağını kesiyor, kafasını kesiyor, kırbaçlıyor ve onu ibadet olarak görüyor. Akşama kadar insanlar dövülüyor, asılıyor, kesiliyor. Ve onu da iftihar vesilesi olarak anlatıyorlar. Halk, herkes hem milletvekillerine mektup yazsın, hem Milli Eğitim Bakanlığı'na, efendim, hem ilgili bütün her yere yani. Kim ilgileniyorsa, bu işi kim halledebilecekse, Adalet Bakanlığı da tabii önemli.